Sayın Başkan cübbesini taşımakta zorlanmaktadır.
Anayasa Mahkemesi Başkanı için bu saptamayı yaptı. HDP dosyasına öncelik yapmayan Arslan'ı istifaya çağırdı.
İradesine ipotek konmasına izin veren kişiden hakim olamaz.
Sayın Arslan'ın bu konuşması son derece talihsiz bir konuşmadır. Her şeyden önce yargı alanında büyük bir yük altında olan 20 bin civarındaki hakim ve savcılarımızı zan altında bırakmıştır.
Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın PKK-HDP'nin kapatılmasına karşı tutumu tepki topladı.
Sayın Arslan'ın HDP kapatma davası konusunda yaptığı açıklama ise daha da vahimdir. Mehmetçiğe silah sıkan, Amerika Birleşik Devletleri'nin kara gücüm diyerek silahlandırdığı bölücü terör örgütü PKK ve onun kolu olan ve TBMM'de PKK marşı söyleyerek koridorları kirleten HDP'ye umut vermiştir.
Hukuk devletinde uzaktan kumandalı yargı da yargıç da düşünülemez.
Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın 28 Haziran'da düzenlenen sempozyumdaki bu açıklamaları tepkiye neden oldu. Arslan, HDP'nin kapatılmasına ilişkin gazetecilere verdiği yanıtla da dikkat çekti. Anayasa Mahkemesi'nin son dönemde ağır iş yükü olduğunu söyleyen Arslan, kapatma sürecinin uzayabileceğine işaret etti.
Diyarbakır, Şırnak, Van, Hakkari ve Siirt analarının çocuklarımızı HDP dağa gönderdi feryadını duymayan, kapatma iddianamesinde 600 sayfa tutan soruşturmaları derdest veya kesinleşmiş yargı kararlarından habersiz bir yargıç profilini kabul etmiyoruz.
Arslan'ın açıklamalarına ilk tepki Vatan Partisi'nden geldi. Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı, eski Meclis Başkan Vekili Hasan Korkmazcan basın toplantısı düzenledi. Korkmazcan, Anayasa Mahkemesi Başkanı'nı istifaya çağırdı.
Sayın Arslan açıklamaları ve tutumuyla HDP kapatma davasında oyunun rengini belli etmiştir. Anayasa Mahkemesi Başkanı Sayın Zühtü Arslan'ın en kısa sürede bu görevinden istifa etmesini kendisine tavsiye ediyoruz.
HDP Kapatılsın Platformu Başkanı Korkmazcan, FETÖ'nün vatanseverlere açtığı kumpas davaları sırasında Anayasa Mahkemesi üyesi olan Arslan'ın o dönemki sessizliğine de işaret etti. Korkmazcan, FETÖ'yle mücadelenin kararlılıkla sürdüğü bu dönemde Arslan'ın yaptığı bu açıklamaların manidar olduğunu ifade etti.
Yargı mensupları içindeki iradesini başka projelere bağlamış olanlar ayıklanmadan önce gösterilmeyen bu yüksek duyarlılığın günümüzde sergilenmesi ayrı bir kaygı konusudur.